Merhabalar, Evilla Gayrimenkul'den Burak Kol ben. Bugün Atakum Yeni Mahalle'deyiz. Cağaloğlu Bulvarı ile on dokuz Mayıs Bulvarı arasındayız. Yeni yapılan bir inşaatımızın çekimini yapacağız. Bu inşaatımız iki buçuk ay sonra bitecek. E, binamızdaki daire konsepti bir artı bir ve iki artı sıfır şeklinde. Yani mutfak salon bir olan bir artı bir ve mutfak salonu ayrı olan bir artı birimiz var. E, şimdi daire, birinci model dairemizi gösteriyorum. Girişte hemen mutfak salon bir arada olan dairemiz bu. Bakın mutfak buraya yapılacak ve salon da burası olacak. Burada bir balkon da mevcut. Gördüğünüz gibi. Buradan tramvaya yürüme sekiz dakika mesafede. Devam ettiğimizde burada derin bir banyosu var. Ve hemen yan tarafta da yatak odasını görüyorsunuz. Bu dairemiz bu haliyle şimdiden alırsanız altı yüz elli bin liradan başlıyor fiyatı. Devam ettiğimizde ikinci model dairemize geliyoruz. Burası da yine girişte bir derin bir banyo var. Burada ayrı bir mutfağı bulunuyor. Burada bir salonu ve aynı zamanda da burada bir balkonu mevcut. Balkonu da gösterelim. De ilerlediğimizde burada da yatak odasını görüyorsunuz. Bu dairemizde şu anki fiyatı yedi yüz bin T L. Bir de üçüncü model bir dairemiz var. Burası da üç cepheden güneş alıyor. Bir banyo var girişte. Burası salon. Burada bir balkon mevcut. Geniş bir balkonu var. Şöyle manzarasını da gösterelim. Burada ayrı bir derin uzun bir mutfağı var. Ve aynı zamanda burada da bir yatak odası mevcut. Bu dairemizde yedi yüz elli bin T L'den başlıyor. Daha detaylı bilgi alıp ve bina, binamızdaki daireleri daha detaylı görmek için Evilla Gayrimenkul arayabilirsiniz. Teşekkür ederiz. İyi günler dilerim.